İnanın böyle bir macera ilk defa yaşıyorum. Bu kadar uzun vadeli video çekmemiştim gizemli olarak. Heyecanlı ve korkutucu oda oda birbirine bağlı odalar. Buradan geçit yapalım. Şu tarafa oda var diyorlardı. Orayı bir gezelim mi? Bu taraf.
Bu tarafta mı?
Bak. Şurada. Evet, bu göçük yaşamıştı. Bak şurada. Evet. Bak. Oo. Arkadaşlar daha biz neresindeyiz? Katedrali. Bakın. Burada daha çok yüksekteyiz biz. Evet. Evet, bu gidebilir. Evet, riskli. Ya o geldiğimiz odalar mı acaba? Bak sağlam kalmış şurası. Bak görüyor musun? Normalde bu kaya burayla bütünmüş arkadaşlar. Anlatabildim mi bilmiyorum. Şimdi evet. Şurada bir göçük olmuş. Şu göçük burayı şu tarafa geçidi kapatmış. Tahminim. Yerel halk diyor ki bu tarafa geçit var diyor. Şuradan mı? Şuradan herhalde bakalım.
Burası biraz önceki geldiğimiz yer. Ama o aşağıda bak bilmiyorum.
Şuradan bir bakalım. Gel, bir pencere var. Evet. Kayaların önünde geçit vardı. Bakın göçük. Buraya. Evet. Oh. Oh. Burası çok riskli. Şu kayaların gelmesi. Oo. Bizim abi aşağıdan buraya çıkmaya çalışmıştı. Bak Yaşar abim.
Evet.
Ama tahminim orası.
Ama ben böyle bir yerden çıktım. Daha ileride.
Olabilir.
Ama inişi var ya bir de bana sor.
<laughs>
Ömrü hayatımda öyle bir korku yaşamadım.
Şimdi ayağı keskin bağla. Sağlam bas. Gel. Evet. Burada bir oda daha var. İleriye gitmiyor.
Yandan yandan gidiyoruz ya.
Dur bakalım.
Son noktaya mı geliyor?
Aynen öyle zannederim ki artık bizim abinin çıktığı nokta tahminim oraydı. Bir kısmına kadar çıktı. Çıktıktan sonra geri indi. Gel. Oo. Arkadaşlar bura neymiş böyle? Evet.
Dinlenelim. Bak abi. Şuna bak ya. Oraya. Biz şurayı gezdik.
Gelmedik oradan.
Buradan geldik de.
Buradan mı geldik?
Yok.
Hayır, biz şuradan geldik.
Aynen. Oradan geldik de oraya. Aman dikkat et. Çok dikkat et. Orası sıfır. Bak bizim abi şuraya kadar çıktı. Ta nerelerden kıvrayıp buraya geldik ya. Artık inemeyiz. Geri gideceğiz. <laughs> Var mı odada orada bir şey? Oh, 40 dakikadır gizemli nokta geziyoruz arkadaşlar. Terin suyun içinde kaldık. Katedralin gezilmedik noktası bırakmayacağız inşallah. Selime Katedrali de karşımızda. Nereye çıkıyor? Ses yok. Dur bakalım bir gitsin gelsin. Biz de şöyle bu arada Selime Katedrali'ni zoomlayayım. Evet. He, aynı noktaya geliyor. Tamam. Tamam, ben o zaman aynı noktadan geliyor. Evet, evet, ben de seni gördüm. Tamam. Evet. Aynı noktadan geleyim ben şeyden. Çık indiğimiz noktadan geleyim. Burası heyecan verici. Evet. Buradan tekrar şuradan uçuk noktadan çıkıp oh. Süper bir macera oldu. Evet. Geldi. <laughs>
Buradan beraber şöyle aşağı yine süreceğiz yavaş yavaş.
İnsek de orada kalırız.
Geçiş vardır diye tahmin ediyorum.
Ben inan çok yüksek oralar. Zannetmiyorum. Arkadaşlar. Yok. <laughs> Geri döneceğiz. O kadar parkuru tekrar yaşayacağız. Abo. Yani 40 dakika daha geri <laughs> gezme var. Oraya insen bile zannediyorum bir oda var. O uçuk kayalar var orada. Oda var sadece. Bu kaya böyle yani şey kalmış ki mahrum. Buradan kopmuş ama sadece bu kalmış. Esrarengizliğini koruyor. <laughs> Rüzgarda sallanır bile bu. <laughs> Aynen, artık geri dönmek şart. Gezsek bir şey çözer mi? Yani sen de diyorum ki buradan iniş varmış oraya. Arkadaş şu an öyle gerçekten. Et bakalım kontrol.
Burada bir ağaç kapı var.
Ağaç kapı sağlam kalmış demek ki. <laughs> İlk keşfin senin o. Şu an. Arkadaşlar bu arada bakın karşıdaki ilerisi yok değil mi? Bakın peri bacaları mükemmel duruyor. Ahmet Bey de yani inan benim kadar meraklı ve şu an katedralin eteklerinde iniş noktası, başka bir iniş noktasını bulamadık. Bulamayınca tekrar geri döneceğiz. Öyle bir macera oldu ki inanın. <laughs> Gel, risk alma gel. Allah esirgesin. Zarar gelir. Aynı noktadan gidelim. Aynen. Anca bu arkan arkan inersen o basamaklardan inen, o da bu yağışta ayakları iyice kayar. Abimin çıktığı nokta var ya, anca oradan çıkılır. Onda da korktuk da geri indirdik oradan. O nokta dediğim şurasıydı. Bura heyecanlı ve korkutucu. Artık geldiğimiz yöne geri döneceğim. Artık yolumuz çok uzun. İnsan kemiği de olabilir. Evet. Evet arkadaşlar, videomu burada sonlandırıyorum. Yani 45 dakikada katedralin içinden çıkamadık. Bu taraftan da iniş bulamadık. Tekrar geldiğimiz yöne geri dönüyorum. Kısa kısa oralardan da sizlere paylaşımlar yapacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun.